Amerikan startup şirketi XDOWN, hedefe doğru fırlatılarak hızlı bir şekilde başlatılabilen, Amerikan futbol topuna benzeyen PS Killer adlı vurucu bir drone geliştirdi. PS Killer, at ve unut prensibiyle tasarlandığı, Amerikan futbol topuna benzer bir şekle sahip olduğundan atış ve fırlatma kolaylığı sağlıyor. Geliştiriciler bu mühimmatın kullanım sürecini son derece basit olarak tanımlıyor. Al aç at. Aktivasyon için de gövdesinde özel bir düğme bulunuyor. Havada, drone'un arka kısmındaki kanatlarını ve pervane bıçaklarını açması yaklaşık 2 saniye sürüyor. PS Killer, hızlı konuşlanabilen bir drone olarak konumlandırılıyor ve özel kuvvetler tarafından kritik hedeflere yönelik kullanım için tasarlandığı belirtiliyor. Bu aracın yüksek hassasiyete sahip olduğu ve çevredeki nesnelere minimum zarar vererek tehditleri etkili bir şekilde ortadan kaldırabileceği vurgulanıyor. Açıklamalara göre drone yaklaşık saate 250 km hıza ulaşabiliyor ve 60 kilometreden fazla uçuş menziline sahip. Ancak bu tür özelliklerle nasıl kontrol edileceği belirsizliğini koruyor. Hedefin fırlatma öncesinde belirlenmesi mi gerekiyor, yoksa operatör tarafından manuel olarak mı yönlendirilecek? Yayınlanan fotoğraflarda herhangi bir optik sistem görülmüyor. Bununla birlikte dronların 5-10 kilometreden daha uzak mesafelerde kontrol edilebilmesi büyük yer istasyonları gerektirirken, 60 kilometre menzilde çalışabilmesi için ek iletişim rölelerinin kullanılması gerekiyor. Geniş menzilinin kısmen drone'un sürü halinde çalışma özelliğiyle açıklanabileceği belirtiliyor. PS Killer, modern savaş alanlarında yeni bir konseptin öncüsü olabilecek bir teknoloji sunuyor. Özellikle özel kuvvetler ve asimetrik harp sahalarında etkin kullanılabilecek bu drone, hızlı konuşlandırma, yüksek hassasiyet ve uzun menzil gibi özellikleriyle dikkat çekiyor.